Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Sıfırdan warior binlik farm serimize devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde 1000 tane worm kesmiştik. Bir tane MS almıştık. Şimdi 1000 tane blood worm keseceğiz. Bakalım 1000 tane blood worm'den kaç K para gelecek? Görelim. Bloodworm'den kaç K para gelecek? Bakalım görelim. Nereye? 85 932 bırakalım. Üstümüzü sıfırlayacağız. Her bir şeyi koyacağız. Sıfırdan. Zaten o potun da gereği yok. Onun için koydum ben bankaya. Yani şu an üstümüzde gördüğünüz gibi tertemiziz. Sıfır coin'le başlayacağız. Hemen gidelim. Şu ücretsiz bufflarımızı alalım. Bir de ilk kayıtta arkadaşlar ne olduysa bir anda kayıtımızın şeyi gitmiş. Lisansı. Tekrardan geri onu lisansladım. Bir sıkıntı yok şimdi. Fire, Fire bedavadan aldık. Evet arkadaşlar, şöyle arşivi gösteriyorum ben size. Bloodworm'ler için. Bunlar worm. Bloodworm'ler burada. İşte burada. Çok güzel. Hemen şöyle arşivimize bakalım. 1002 tane mob kesmiştik. Şimdi 2002 tane mob olacak arkadaşlar. Ben başlıyorum. Şu arkadaş Kesiyor ama gider zahar, burada kalıcı değildir herhalde. Bir soralım arkadaşa. Eğer arkadaş burada kalıcıysa biz şeye geçelim arkadaşlar. Dryas 2'ye geçelim. Neyse. Ya şimdi bu arkadaşın şimdi ayağını beklemeyek. 2 saat. Şeye geçelim ben, Dryas 2'ye. Evet, çek. Çektim zaten. Tamam arkadaşlar, ben 2'ye geçiyorum. Onda görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, üstümüz doldu. Şimdi gidip üstümüzü boşaltacağız. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. 1578 tane mob, yani 576 tane mob kestik. Üstümüz 576 tane mob kesince doldu. Ayrıca ilk farmımızda 1000 tane worm kesmiştik. O worm keserken 3-5 tane boss kesmiştim ben. Maalesef. Bunda sadece bir tane gördüğünüz gibi boss kestim ilk başta. O da bir şeyler vermedi. Yapacak bir şey yok. Şu cherry çöpü bir satalım. Hemen devam edelim. 1000 tane Bloodworm.
Kayda değer bir şey düşmedi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani öyle kayda değer herhangi bir şey yok. Bir dagger geldi. Bir de şu kötü bow geldi. HP rek. Çöp yani. İşte dagger şu 4. Sunny sevindim ilk geldiğinde artı 4 dedim. MP rek sanmıştım. Değilmiş. MP damage'miş. Sıkıntı yok. 130 tane de elma topladık. İlk farmımızdan da zaten bir tane MS düşürmüştük. Şimdilik kayda değer herhangi bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tane level aldık bu arada arkadaşlar. 10 leveldik biliyorsunuz. 13 olduk. Yani yaklaşık 576 tane mob kesince 3 level aldırdı bize. Sıkıntı yok. Bana bir DC flash lazım ilk etapta. Ben hani şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz işte Trina olsun, Golden Mattock olsun, Magic Hammer'ı daha henüz üstüme çekmedim. Şimdi şu kazma aldığımız yerden, pardon yanlış oldu. Receive al, 4 al, for free. Şimdi tamam. Yani şu yaşlı amcadan şey alacağım ben. Şu boss'u kesek falan belki bir old maul falan gelir. Ne geldi? Çöp geldi. Oradan bir tane kazma alıp şurada bir kazı yapacağım arkadaşlar. En azından bir free matok aldık işte şöyle gördüğünüz gibi. Aha alamadık lan, niye? Free matok dedik. Vermedi bize. Neden vermedi? Ha. Şimdi aldık. Hemen kısa bir maden farmı yapayım arkadaşlar. 10 tane bir DC flash olsun da elimizde. Şu item drop oranı %100 olsun.
Solucanlara önemi yok. O dursun. Videomuzu çok fazla uzun tutmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Onun için kayda değer bir şey olursa size tekrardan gösteririm. Şu an kayda değer herhangi bir şey olmadı zaten. Arkadaşlar azıcık bir maden farmlayayım dedim. DC flash alayım dedim. Ya bu kadar mı kötü olur dropları? %59 kaldı şeyi, durability'si. Yani boyuna solucan veriyor, daş veriyor. Yaklaşık yani bayağı oldu yani, yarım saate yakın olacak ha. Bak gene hep solucan veriyor. DC flash verirse şimdi DC flash atar birazdan. Yok arkadaş yok, atmadı, gene solucan verdi. Gene solucan verdi. Ne yapayım, 7 taneyle mi devam edeyim, ne yapayım ki? 3 taneyi vermiyor ya. Gerçekten yarım saatten fazla oldu ha. Böyle saçmalık olmaz ya. Öbür Golden Matok'tan 13 dakikaya bir, 12 dakikaya bir üstü komple doluyordu. Ayrıca DC Flash'ı da o fazla veriyor. Onun maalesef şimdi kıramıyoruz. Onun için mecbur bununla yapayım dedim. Pazarda açamıyoruz ki DC Flash alalım. Bu arada madene başlamadan önce gittim arkadaşlar. Skill'leri açtım. Ama skill stat dağılımı yapmadım. En sona yapacağım. Şu an skill stat dağılımını yaptıracak bir mob kesmiyorum henüz. Şöyle elime bir artı bir Raptor alsam şimdilik. Ya da bir tane artı 5 Tomahawk DC7.
Evet arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir yarım saat 45 dakikalık maden farmımızın arkasına 10 tane DC flash'ımız aldık. Bayağı uzun sürdü ya. Yalnız şuralardan kekuri falan çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor ha. Madencilerin arasından kesiyorduk. Neyse. Nerede bu madenci? Hemen burada. Şu düşenleri de bir kırdırım da arkadaşlar. Pardon, yanlış oldu. Bir tane kırdık. Yatacağız da. Bir tane daha vursa öleceğim ha. Defans yok. Tamam, şimdi vursa vursa ölmem. Lan sen de sabit dur 2 dakika ya. Zaten taş verdi. Hala taş veriyor ya. Şey kırdırırken bile. Öyle bir şey düşmedi aham şaham. Neyi bekleyin ki? <clears throat> Tamam. Şunu tak öylesine.
Hemen şu üstümüzü bir boşaltalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim bakalım. Şimdi item drop oranımız %100 oldu. Aha. Şansımızdan ne verdi lan? Oho, çok güzel. Taktım baba. Atak 40 oldu direkt. Old Short Blade verdi ya bir anda. Item drop oranı %100 oldu. İlk kestiğim boss'tu arkadaşlar. İyi. Şunu da ötekisine de hak da bari. Ölsüz kalmasın. Ne yapıyorduk? Blood Worm kesmeye devam ediyorduk. Şöyle Achieve 1580 de kaldıydık zaten. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bir de şu eve internet bağlatabilsek. Yeni evimize. Worm'lere dokunmuyoruz. Sadece blood worm'leri kesiyoruz. Neyse arkadaşlar. Ara ara ben size bilgilendireceğim. Bu arada arkadaşlar benden kaynaklanmıyormuş sıkıntı. Onu anladım. Şimdi oyundan kaynaklanıyormuş bak. Çok seri bir şekilde dönüyoruz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Laptop biraz eski olduğu için kayıt başlatınca hafiften ekran kayması oldu. Haricinde bir sıkıntı yok bak. Demek ki benden kaynaklanmıyormuş, oyundan kaynaklanıyormuş. Oyunda lag varmış. Bak. Tertemiz. Hiç sıkıntı yok. Üstümde dolmak üzere arkadaşlar. Boşaltmaya gideceğim. Koş. Karşıki dağlar. Cenderme, cenderme. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru mu? Yok şu. 5 aha.
Wow. İyi, iyi. Neresi lan? Hepsi çöp çöp. Şu maula bak bana. Atak 27. Geç abi. O da işe yaramaz. Devam. Bu arada 1900 mob oldu herhalde. Priest Morning Star. Onun MP reki olursa belki 305. Burada kaç para bilmiyorum da Destan serverında 3M'den gideri var. Aa, burada nedir ne değildir bilmiyorum daha. Henüz pazara hakim değilim. Bu serverda yeniyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstümde oldu şimdi. Hemen gidelim seri bir şekilde üstümüzü boşaltalım. Geri kalan mobumuzu da keselim. Bakalım neymiş. Oraya gidene kadar şu mob sayısına bir bakalım hemen. 1979, yani 80 desen 21 tane. 2 de öyle fazladan 23 tane mob keseceğiz. Güzel. Hemen hemen bitmiş. 128K mı oldu? Worm'den 85K mı kazanmıştık? Demek ki neymiş arkadaşlar? Eğer Bloodworm kesseydi sen ona 130 de. Ona 130 desen 260K paramız olacaktı şimdi toplamda. Demek ki Worm'den çok yüksek vermiyor. Neyse arkadaşlar, şu geri kalan mobumuzu da keselim. Şuradan bedava buff'ımızı da alalım. Ben size bilgi veririm son mobda. Evet arkadaşlar, 2002 oldu bununla beraber. Bir tane kekon kestim. 2003 yerini tamamladık şimdi. Evet arkadaşlar, hemen gidelim üstümüzü boşaltalım. 3K'ya skill açtırmıştım demiştim arkadaşlar size. Onu da geri bir yarım saat 40 dakika bir maden yaptım. Yarım saat 40 dakika bir maden yaptık.
Şöyle verelim. Bugünkü dediğim 1000 tane Blood Worm farmımızın sonucunda arkadaşlar 216 tane elma, 131K 402 coin para artı bir tane de şu Old Short Blade düşürdük boss'tan. Başka da bir şey düşmedi. MS zaten bir tane worm'den aldıydık. O da duruyor burada. Yani bu farmdan da bu kadar kazandık. Ha, 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar, siz 1000 tane worm'den sonra 1000 tane blood worm keseyim derseniz 3 aşağı 5 yukarı bu parayı alırsınız, yani premiumlu. Yani premiumsuz da aynı, nereden baksan hemen hemen aynı parayı alırsınız. Diyeceğim de alamazsınız çünkü coin'i 2 katı veriyor. Evet. Bu bölümümüzün de arkadaşlar sonuna geldik. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Esen kalın diyorum. Hoşça kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atarsanız çok mutlu olurum. Güle güle.